Herkese merhabalar. Hello to everyone. How are you Tonguç?
I'm fine and you teacher.
Thank you Tonguç. Bugün sizlerle birlikte gerçekten bütün kitap kurtlarına sesleneceğiz. Bookworms yani kitap kurtları konusunu öğreneceğiz.
Beni kitap kurduna benzetmişsiniz hocam.
Evet Tonguç'um, seni burada bir kitap kurduna benzettik. Gerçekten kitap okumayı seviyorsun, test çözmeyi seviyorsun.
Bayılırım hocam.
Ya bayılmana gerek yok. O kadar da hani abartmamıza gerek yok. Bayıldığını söyleyemeyiz ama gerçekten kitap okumak çok değerli. Çünkü biz kitap okuduğumuzda hem kelime hazinemiz artıyor, hem dikkat yeteneğimiz gelişiyor, hem de hayal gücümüz genişliyor. Dolayısıyla biz öğrencilerimize video oyunlarla çok fazla zaman geçirmek yerine kitap okumayı tavsiye ediyoruz. Çünkü hayal güçlerini gerçekten geliştiriyor.
Ama oyun oynamadan da olmuyor hocam.
Haklısın yani oyun oynamak da istiyor insan. Yani böyle Fortnite'tır, Brawl Stars'tır dayanamıyor insan. Gerçekten oynamak istiyor. Ama hem oyun hem de kitap okumak olabilir. İkisi de birlikte olabilir. Bugün bu konuyu öğreneceğiz. Ne demiş burada? Go away, I'm reading. Yani git buradan, ben kitap okuyorum diyor.
Yavaşça silahını yere bırak.
Öyle bir şey demiyor Tonguç'um, o filmlerde sen Amerikan filmlerinden <laughs> bahsediyorsun yani. Yavaşça tabancanı yere bırak falan derler. Evet, o değil, o başka bir şey. Şimdi bugünkü öğreneceğimiz konu esasında talking about locations of things and people. Yani eşyaların ya da kişilerin lokasyonlarını, yerlerini öğreneceğiz. Mesela şöyle bir şey çizeyim sana şimdi Tonguç'um. Şöyle bir üç boyutlu bir şey çizmeye çalışayım. Şimdi bu kutunun içine bazen top koyabiliriz. In diyeceğiz. Üstüne koyabiliriz. On diyeceğiz. Altına koyabiliriz. Under diyeceğiz. Arkasına koyabiliriz. Behind diyeceğiz. Bunları öğreneceğiz. Bir de talking about past events. Yani şu anda biz ders çalışıyoruz ama sabahleyin ne yapıyorduk Tonguç'um?
Okuldaydık hocam.
Harikasın, okuldaydık ve hatta dün akşam uyuyorduk mesela. Onlar geçmişte kaldı. İşte geçmişte kalan olayları da bugün öğreneceğiz mükemmel bir şekilde. Hemen dersimize başlayalım ama tabii ki bu kelimeleri de gördükten sonra Tonguç'um sen mutlaka bu konuları öğrendikten sonra Zoru Bankamızdan, Dinamo İngilizce Soru Bankamızdan, Taktikli Sözel'deki İngilizce kısmından mutlaka mükemmel bir şekilde sorularını çözmelisin. Bu konu gerçekten önemli bir konu. Kitaplarımızı zaten açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden ya da sana en yakın kitapçıdan bulabileceğini biliyorsun. Şimdi ödevlerimizi birazdan vereceğim ama istersen gel arkamıza yaslanalım ve dersimize başlayalım. Are you ready diyorum sana Tonguç'um.
I am ready teacher.
Harikasın, sen de hazırım dedin ve dersimize başlıyoruz. Şimdi öncelikle burada bir gazete görüyoruz. Gazete newspaper demek. Ben buraya yazıyorum Tonguç'um. Newspaper. Paper kağıt demek zaten. News da haberler demek. Haberler kağıdı yani gazete olmuş oluyor. Burada ise bak dikkat etsen bir tabletin içinde kitap var. O zaman bu elektronik kitap olduğu için e-book diyoruz bak. E-book yani anlatabildim mi? Elektronik kitap. Burada ise bir İngiliz bayrağı var. O zaman bu ne olabilir Tonguç evladım benim?
İngilizce kitabı.
Evet, İngilizce kitap olabilir ama burada biz tabii ki şöyle yapalım. Şöyle daha anlaşılır hale getirmek için English Turkish yazalım, tamam mı? Yani İngilizce Türkçe olduğuna göre bu ne olabilir?
Sözlük hocam.
Harikasın. Bu bir sözlük. O zaman buraya yazıyorum.
Dictionary. Dictionary. Yani böyle üzerinde İngilizce, Türkçe, Almanca, Türkçe gibi şeyler yazıyorsa bu sözlük olmuş oluyor. Şimdi gazete, elektronik kitap, sözlük dedik. Burada ise kitap rafları var. O zaman kitap book demekti. Shelf de raf, bookshelf kitap rafı olmuş oluyor. Buraya baktığımızda ise bir hikaye görüyoruz. Tabii hikayeyi çizemedik. Burada hikaye kitabı resmi çizdik. Story diyelim. Burada bir kitap yazarı var.
Ben varım hocam resimde.
Sen de bir kitap yazarısın Tonguç'um. Sen de çok güzel hikayeler yazıyorsun. Bir iki sayfalık olsun, biz okuyoruz. O zaman buraya da writer, yani write yazar yazmaktı. Writer da yazar olmuş oluyor. Burada yine romanı görelim. Novel. Hatta bak, hikaye ve roman arasındaki farkı da sana şöyle söyleyeyim Tonguç'um. Bak hikaye, bunu ileriki sınıflarda da öğreneceksin zaten. Hikaye kitabı şöyle bir şeydir Tonguç'um bak. İncecik böyle küçük. Hikaye. H, tamam mı? Ama romanlar ise daha ayrıntılı, daha detaylı ve daha...
Daha sıkıcı.
Hayır, sıkıcı değil. Daha şey olur, daha uzun olur. Romanlar da çok keyiflidir. Şöyle çizmeye çalıştım ama çizemedim, neyse. Bu da R bak. Roman daha kalın gördüğün gibi. Şimdi novel dedik. Bir de en son bunlar da dergiler olsun. Magazin. Tabi buradaki resimlerden anlaşılmadığı için ben altlarına bir kez daha Türkçelerini yazıyorum bak. Magazin dergi, novel roman, writer yazar, story hikaye, bookshelf kitap rafı, dictionary sözlük, e-book elektronik kitap, newspaper'da gazete oluyor. Şimdi geldik prepositions of place. Yani neyin nerede olduğunu gösteren kelimeleri öğreneceğiz. Mesela şimdi bak, bu yeşil top kutunun arkasında gördüğün gibi. Bu ise kutunun önünde. Burada kutunun yanında. Burada iki tane kutunun arasında. Burada ise yine kutunun biraz daha yakınında. Burada kutunun üstünde. Burada altında. Burada içinde. Burada tam üzerinde bak, üzerinde. Aralarındaki farkı hissedebiliyorsun değil mi Tonguç'um? Şimdi gel bunlara bakalım. İlk başta burada kutunun neresindeydi?
Arkasında hocam.
Harikasın. Arkasındaydı. O zaman biz buraya behind yazıyoruz. Arkasında behind demek. Bak yeşil top sarı kutunun arkasında. It is behind the box. Yani top için bahsediyorum. It is behind the box. Burada ise önünde. O zaman buraya da in front of diyorum. In front of. Önünde. Burada ise kutunun hemen yakınında, yanında yani. O zaman buraya next to diyoruz bak. Next to ile near arasındaki farkı bilmen lazım. Bak near arada birazcık mesafe var. Yani next to direkt dibinde gibi olmuş oluyor yani. Mesela diyorum ki sen şu anda benim yanımdasın. Direkt yanımdasın. Next to.
Dibinizdeyim hocam.
Harikasın. Her zaman da dibimde ol. Derslerini güzel bir şekilde dinle. Tebrik ediyorum seni. Near ise yanımıza yani. Mesela biraz daha yakınımızdaysa near diyoruz ama hemen dibimizde ise next to diyoruz. Burada ise yeşil top iki tane kutunun neresinde?
Arasında hocam.
Harikasın. O zaman arasında kelimesine söylüyorum. Between. Between arasında demek Tonguç evladım benim. Arkasında, önünde, ya, dibinde, hemen yanı başında, arasında ve yanında, yakınında yani. Buraya baktığımızda ise neyi görüyoruz? Bak üstünde. Üstünde derken üzerinde değil yani. Mesela şöyle düşün. Diyelim ki şuradan daha net bir şekilde sana resimler göstereyim sana Tonguç evladım benim. Şurada bir sayfamız varsa. Bak şimdi.
Şimdi şöyle bir kapı düşün. Tamam, şurası bir evin kapısı olsun, tamam mı? Kapı. Bu da kapının sapı, tamam, yani açma yeri. Şurası kapının deliği, tamam mı? Kapı numarası kaç olsun Tonguç'um?
66 olsun hocam.
Tamam, 66 yaptım. Kapı numarasını 66 yaptım. Şimdi kapı numarası belli, her şey belli. Şimdi kapının üzerinde mesela diyelim ki bir tane nazar boncuğu koyalım. Bak kapının üzerinde. Bak kapının üzerinde bir nazar boncuğu koymuş. Şöyle nazar boncuğu çizmiş oluyor. Bu şimdi ne? Kapının üzerinde. O zaman biz diyoruz ki on diyoruz bak. Bu nazar boncuğu kapının üzerinde. On yani üstünde direkt. Ama bir de kapının üst kısmında manasında diyelim ki şuralarda bir şey var kapının üzerinde ama kapının yukarısında yani üstünde manası olursa o zaman above diyoruz. Kapıda olduğu zaman da mesela at diyoruz. At the door diyoruz. Dolayısıyla aradaki farkı bilmen lazım. Bu da üzerinde, bu da üzerinde. Ama bak bu direkt dokunuyor gördüğün gibi. Aynı şunun gibi bak. Next to hemen dibindeydi, bu ise yakınındaydı. Bu üstünde, direkt üstünde dokunuyor. O zaman biz buna on diyoruz. Bu ise üzerinde olduğu için yani üst kısmında olduğu için above diyoruz Tonguç'um. Bu ise altında olduğu için below diyoruz. Bu da yine neresinde?
İçinde hocam.
İçinde olunca da in diyoruz bak. O zaman tekrar ediyorum. Behind arkasında, in front of önünde, next to dibinde yani hemen yanında, between arasında, near yakınında, above üstünde, below altında, in içinde, on üzerinde yani hemen üstünde diyebiliriz. Şimdi gel bakalım kutumuzun içerisine kitabı koyalım, çıkaralım, bulmaya çalışalım. Where is the book? Kitap nerede diyor. Burada kitap nerede Tonguç evladım benim?
İçinde.
Harikasın. İçindeyse o zaman ne diyeceğiz? It is in the box. O kutunun içerisinde. Burada ise kutunun üstünde, o zaman it is on the box diyeceğiz. Burada ise kutunun neresinde?
Altında hocam.
O zaman it is under the box diyeceğiz. Niye? Çünkü kutunun altında. Burada ise kutunun yanında ama yanı başında yani hemen ona yaslanmış artık. It is next to the box diyeceğiz. Burada cevabımız çok basit. In içinde kutunun, on üstünde kutunun, under da altında olmuş oluyor. Şimdi geldik simple past tense'e. Simple past tense'e geçmeden önce Tonguç evladım benim sana bir zaman tablosu çizerek bir şeyleri göstermek istiyorum. Şuradan bir boş sayfa alalım şöyle güzel bir şekilde. Hemen evet boş sayfamız geldi. Daha doğrusu gelmedi, ben getirdim. Şuraya koydum. Şimdi bak şu anda nerede bizim okumuz? Şu okumuzu alıyorum.
Oku kime fırlatacaksınız hocam?
Bu oku kimseye saplamayacağım Tonguç'um. Bu oku esasında öğrenmek için kullanacağız. Bu oku cehalete saplayacağız. Yani cahilliğimizi bitireceğiz, konuyu öğreneceğiz. Bak şimdi. Biz zaman tablosuna giderken Tonguç evladım benim hayat yolunda giderken şöyle bir yol düşün. Şu anda biz buradayız diyelim ki. Yolumuz burada. Şu anda now buradayız. Yani at the moment şu anda buradayız, tamam mı? Bir de geçmiş var. Bazı şeyler geçmişte kaldı. Mesela dün geçmişte kaldı. İşte 1980 geçmişte kaldı. Bir de gelecek var. Gelecek ise daha gelecek. Yarın gelecek mesela. Veyahut da 2050 gelecek. Onlar daha gelecekti. Şimdi O zaman geçmiş ve gelecek diyoruz. Biz fiillerin normal halini bir de geniş zamanda da kullanabiliyoruz. Yani sözlüğe bakıyorsun, fiillerin normal halini öğrenebiliyorsun. Mesela diyelim ki work, çalışmak, play, oynamak. Başka bir fiil söyle Tonguç evladım bana.
Gitmek.
Çok güzel, gitmek, go da gitmek. Şimdi biz eğer gelecek zamanda kullanacak olursak bunları yanına hep will koyuyoruz. Yani will work, işte will play, will go gibi ifadeler kullanıyoruz. Yani fiilimizi alıyoruz, work'ün yanına will koyuyoruz. Will work, çalışacağım. Will play, oynayacağım. Will go diyoruz. Tabi burada başına özne de koymamız lazım. Yani I will work, they will play, she will go gibi. Buraya kadar her şey tamam. Burada yine I, U, V de gelmesi lazım. Ama temelinde will'i kullandığımız zaman bu gelecek zaman için kullanılıyor. Bir de geçmiş zaman var. Geçmiş zamanda ise yine work'ü alıyoruz Tonguç'um. Tamam mı? Ya da play alıyoruz. Fakat bu sefer sonuna ed getiriyoruz eğer düzenliyse. Worked yani çalıştı. Played oynadı diyoruz. Go'da ise go düzensiz bir fiil olduğu için go'da goed demiyoruz da bunu went yapıyoruz Tonguç'um. Bu düzensiz olduğu için bak düzensiz kurala uymadı. Ama sonuç olarak bu kırmızı kutudakiler geçmişi, mavi kutudakiler geleceği, bu ise geniş zamanı anlatıyor. Şimdi biz seninle bugün esasında geçmişi yani kırmızıları öğreneceğiz. Mesela şöyle göstermek istiyorum sana. Bak hatta burada göstermişiz bak. Regular verbs. Regular yani düzenli fiiller. Play, played. Bak sadece ed takısı gelmiş. Watch, watched. Watch ne demek Tonguç evladım benim?
Saat anlamında hocam.
Evet, saat anlamına geliyor. Doğru, biz şöyle saatler için de watch diyoruz ama esasında izlemek anlamına da geliyor. Burada fiilleri öğrendiğimize göre hani saat diye bir fiil yok. İzlemek. Play, oynamak, watch, izlemek. Tamam. Şimdi watch the television mesela. Ama şuraya bakalım. Go, goed olmamış. Write, writed olmamış. Ne olmuş? Go, went olmuş. Write, wrote olmuş. O zaman bunlar da irregular fiiller oluyor. Şimdi burada biz irregular fiillere geçmeden önce seninle şimdi bir de was were'ü öğrenelim. Was were dediğimiz şey ise şu Tonguç'um. Bak şimdi şurayı tekrar alıyorum bizim tablomuzu. Şimdi hatırlarsan am is are diye bir şey vardı. Mesela diyelim ki şöyle örnek verelim. Be fiili he is diyorduk mesela. He is a student. He is a student ne demek? O bir öğrenci demek. Veyahut da I am a teacher. Mesela ben neyim? Evet, ben bir öğretmenim.
Öğretmensiniz.
Tamam. Peki ben eskiden de öğretmen miydim?
Öğretmen olarak doğmadınız mı hocam?
Hayır canım, niye öğretmen olarak doğayım yani? Ne alakası var? Ben eskiden de bir öğrenciydim. Ben de bir çocuk oldum. Sonra okula gittim. İşte derslerimi çalıştım. Üniversiteyi bitirdim. Sonra sonra öğretmen oldum. Dolayısıyla I'm a teacher. Ben şu anda bir öğretmenim. But eskiden yani fakat eskiden ben öğretmen değildim. Ben eskiden öğrenciydim. Şimdi o zaman burada I am a teacher diyemem. O zaman ben öğretmen Yani pardon, şöyle diyelim, şurayı silelim pardon. I a student. Ben öğrenciydim diyeceğim. Bak şimdi. Eğer I am a student dersen ben öğrenciyim olur. Halbuki ben şu anda öğrenci değilim. Ben şu anda öğretmenim. O zaman eskiden öğrenciydim. O zaman ne demem lazım? Geçmiş zamanda I was a student diyorum bak. Ben bir öğrenciydim. Mesela he's a student. O şimdi bir öğrenci. Mesela sen şimdi bir öğrencisin, tamam. Ama eskiden öğrenci miydin? Çok küçükken değildin. Okula gitmiyordun. O zaman sen diyelim ki bir bebektin. O zaman he a baby diyelim mesela. Sen bir bebektin. He was a baby diyoruz bak. Dolayısıyla he is a student, o bir öğrenci. He was a baby, o bebekti. Eskiden yani. I'm a teacher, ben öğretmenim. I was a student, eskiden ben öğrenciydim demiş oluyoruz. Şimdi burada şu çok önemli Tonguç evladım benim. Burada is, am gibi şeyler geçmişte was oluyor. Ama bir de çoğullar var. Mesela diyelim ki they ne olsun mesela? Married. Marry ne demek? Evli demek. Married, they are married. Onlar evli. Onlar evli bak. They are married. Şu anda evli. Eskiden diyelim ki bekar olsunlar. O zaman they single diyelim. Single da bekar demek. Şimdi eskiden bekarlardı. Şimdi evliler. O zaman eskiden they were diyeceğiz. Yani are were'e dönüşüyor. Is was'a dönüşüyor. Am was'a dönüşüyor. Buradaki taktiğimiz şu. Eğer şu anda evliler mi? Evliler. O zaman they are married diyoruz. Şu anda öğrenci misin sen?
Evet hocam.
O zaman he is a student diyorum ben. Ben şu anda bir öğretmen miyim? Evet. O zaman I am a teacher diyorum. Ama eskiden I was a student. Ben öğrenciydim. He was a baby. O bir bebekti. They were single. Yani bunlar was were, am is are'ın geçmiş hali oluyor. O zaman şuraya tekrar sayfamızı çeviriyorum. Bak. I, he, she, it, you, we, they. Tamam mı? Normalde bunlar am, bunlar is, bunlar da are'dı. Burada I was oluyor. He was, she was, it was oluyor. Ama you, we, they de were oluyor. Yani are'lar were'e dönüşüyor. They were. Bu geçmiş zaman demek. Yani I was a student. Ben bir öğrenciydim. You were a, işte ne olsun mesela you were a teacher. Sen bir öğretmendin ama artık emekli oldun diyebilirsin. Bunların olumsuz da var mesela. Was, wasn't şeklinde de olumsuz yapılıyor. Veyahut da were de weren't şeklinde olumsuz yapılıyor. Şimdi o zaman gel bakalım buraya. Ne demiş? Talking about past events demiş. Geçmiş hakkında konuşun demiş. Şimdi subject'imiz belli. You, we, they. Were diyoruz. Mesela örnek verecek olursak you, şöyle siyah kalemle yazayım. You were at home. Sen evdeydin bak. You are at home, sen evdesin. You were at home, evdeydin. Veyahut da olumsuz da olabiliyor mesela. You weren't at home. Sen evde değildin. Bak gittim eve baktım sen evde değildin. Dışarı çıkmıştın belki de, tamam mı? Bir de sorusu var bunun. Were you at home? Were you at home? Bu sefer soru yaparken de buradaki were'ü başa getiriyoruz. Bu kadar basit.
Şimdi he, she'te bakalım mesela. Ne diyelim mesela? She was at school. O neredeymiş?
Okuldaymış.
Evet, okuldaymış. O okuldaydı. She wasn't at school. O okulda değildi oluyor. She wasn't at school. Sorusunda da was'ı başa alacağız. Was she at school? Was she at school diyoruz ve soru işaretini soruyoruz. O zaman burası belli. I was. He was, she was, it was ama you were, they were, we were diyoruz. Bunları da başa getiriyoruz Tonguç evladım benim. Şimdi hatta bununla alakalı bir alıştırmamız olması lazım burada. Nerede? Ha bak şurada yapalım mesela. Was mı were mü beraber bulmaya çalışalım. Şimdi demiş ki Tonguç and I nokta nokta at the cinema. Şimdi bu geçmişten bahsediyor. Peki Tonguç ve ben olduğuna göre biz olmuş oluyoruz. Tonguç and I biz olduğuna göre bak tekrar kuralımızı bir daha göstermek istiyorum Tonguç evladım benim sana. Bak you, we, they'de were geliyordu. Burada I olduğu için ne gelecek?
Was gelecek hocam.
Ay bak I'ya was geliyor doğru ama bak sadece I yazmıyor. Tonguç and I diyor. Tonguç ve ben olunca biz olacağı için bize de were geleceği için Tonguç and I were olacak. Bak normalde I was dememiz lazım. Doğru, sen de was derken haklıydın. Ama sadece I yok ki. Tonguç and I yani Tonguç ve ben yani biz were at the cinema, biz sinemadaydık. Ama mesela he'ye sadece was getirebilirsin. He was a writer. O bir yazardı. Ya da it'e ne getireceğiz mesela?
Was hocam.
Aynen it'e was getireceğiz. It was a story about friendship. Arkadaşlık hakkında bir hikayeydi. They'e were getireceğiz mesela. They were very old. Onlar çok yaşlı diyoruz. O zaman kuralımız belli. I was ya da wasn't. He was, she was, it was. Veyahut da mesela bir özel isim söyle bana.
Abdurrezzak.
Abdurrezzak. Hemen yazıyorum Abdurrezzak. Abdurrezzak Boğazı Kazağı çok seviyorsun sen. Abdurrezzak yazdık. Tamam. Abdurrezzak'a da was gelecek mesela. Tamam. Ama you were, we were, they were mesela çoğullara were gelecek. Children mesela çocuklar, o da çoğul olduğu için children were dememiz gerekiyor. Çoğullarda were, I ve he, she, it'te, Abdurrezzak'ta, Tonguç'ta, Abdurrahman'da, Ali'de, Osman'da, Mert'te, Merve'de, Ayşe'de hep was gelmesi gerekiyor Tonguç evladım benim. Şimdi burasını bitirdik. Bu alıştırmamızı da bitirdik. Şimdi şuraya bakalım bir dakika. Bunu zaten regular fiilleri göstermiştik. Şöyle sayfalar karışmış olmasın. Bunu da bitirdik. Ha. O zaman şuraya bakalım. Simple past tense. Şimdi simple past tense'e geldiğimizde öncelikle fiilin ikinci halini getireceğiz. Fakat burada düzenli fiiller var, düzensiz fiiller var. Onu bilmemiz lazım. Mesela şimdi düzenli fiillere örnek olarak mesela play, tamam mı? Work, watch. Bunlar oynamak, çalışmak, izlemek. Played oluyordu. Worked, çalıştı, watched, izledi oluyordu. O zaman biz ne yapacağız? Fiillerin yanına mesela diyelim ki öznemiz belli. I played, oynadım diyoruz bak. I played football. Mesela dün futbol oynadım. I played Football. Tamam, ben futbol oynadım. Fakat burada olumsuz da olması lazım. O zaman I diyoruz. Olumsuzunda I didn't diyoruz. I didn't play football diyoruz bak. Fakat bu sefer bunun sonuna ed 2 getirmedik. Niye? Çünkü zaten did geldi. Sorusunda da did I play football? Ben futbol oynadım mı şeklinde soru soruyoruz. Tamam. Şimdi soru işareti yapalım. Şimdi bak. Olumluda zaten ed takısı geliyor. Olumsuzda didn't geliyor. Buradaki ed takısı düşüyor. Burada da sorusunda did I diye sorabiliyoruz. Bunlar düzenli fiiller. Play, watch, işte başka ne olabilir? Az önce söylediğimiz fiillerden ne vardı mesela? Work. Hemen work'ü de yazalım şöyle maviyle yazmışız. Work diye yazıyorum. Burada da worked şeklinde oluyor Tonguç evladım benim. Burada önemli olan şey şu. Bir de düzensiz fiillerimiz var. Bunlar gerçekten düzensiz. Kendi kafasına göre takılan fiiller. Bunlar da kurallar şak diye değişebiliyor. Şimdi was were yapmıştık. Şimdi mesela burada beraber yapmaya çalışalım. Diyor ki where nokta nokta you yesterday. Sen dün neredeydin diyor. Şimdi you'ya were geliyordu. O zaman where were you yesterday? Dün neredeydin?
Dün evdeydim hocam.
Tamam, dün sen evdeydin de biz burada başka bir şey cevaplayacağız. Yani dün evdeydim diye cevaplaman olmuyor. Şimdi I was at the library. Ben kütüphanedeydim. I read Robinson Crusoe. Bak, read normalde read. Tamam, read diye okunuyor. Ama ikinci hali yine böyle yazılmasına rağmen read diye okunuyor. Üçüncü halde hatta read diye okunuyor. Şimdi I was at the library. Kütüphanedeydim. I read Robinson Crusoe. Robinson Crusoe okudum. It was an exciting book. Çok heyecan verici bir kitaptı. I finished it bak. I finished, bitirdim onu. Then sonra diyor ne yapmış? I baktım diyelim mesela. I looked up. Looked, bak bu K harfi, şunu alıyorum. I looked up the meanings of the some words in the dictionary. Sözlükten bazı kelimelerin anlamına baktım diyor. O zaman burada ne yaptık? Düzenli ve düzensiz fiillere bir bakış atmış olduk. Ama tabii ki biz bunları iyi bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor Tonguç Evladım. Yani bunu böyle bırakıp gidemeyiz. Şimdi mesela şöyle yapalım. Mesela diyelim ki tekrar söylüyorum. Play, work, watch. Mesela kalmak, stay, yani evde kalmak manasında stay. Bunların yanına sen ed takısı getirip kaçabiliyorsun. Play, played oluyor. Düzenli çünkü bunlar. Tamam, bunları zaten defalarca söyledik. Ama düzensiz fiillerimize baktığımızda mesela go, gitmek, do, yapmak, write, yazmak. Başka ne olabilir mesela?
Yüzmek.
Tamam, yüzmeyi yazalım. Swim mesela. Bunlarda ise go et, mo et diyemiyorsun. Burada go direkt tamamen değişiyor. Went oluyor. Do, did oluyor. Write, wrote oluyor. Swim, swam oluyor. Dolayısıyla bu düzensiz fiilleri iyi bilmemiz lazım. Tonguç evladım benim. Şimdi devam ediyoruz. Bir tane sorumuz var. Diyor ki where is the park? Park nerede? Where is the park diye bir daha soruyor. Where is the park? Where is the park diye sormuşsun. Şimdi burada bakalım. Burada bir okulumuz var. Okulun üzerine şöyle school diye yazıyorum. School.
Burada H yazıyor. H ne olabilir?
Hamam hocam.
Ne hamamı Tonguç'um ya, hamam değil burası. Hastane. O zaman hospital diyelim şöyle, hospital. İngilizcesini düşünmelisin Tonguç. Gerçi hamamın da İngilizcesi hamam, doğru, haklısın. Şimdi school and hospital, tamam. Look at the picture and choose the correct option. Doğru seçeneği bulun diyor. It is behind hospital. Park. Okulun arkasında mı?
Hayır hocam.
Tamam. It is next to the cafe. Kafenin yanında mı?
Değil hocam.
Bu da değil, doğru, bu alakasız. It is between the hospital and the school. Hastane ve okulun arasında diyor. Between arasında diyor. Bakalım. School burada, hospital burada. Evet, bu doğru. O zaman cevabımız C seçeneği. It is in front of the hospital. Hastanenin önünde de diyemeyebiliriz. Çünkü arasında. Hastanenin önünde olsaydı burada olurdu. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi şuna bakalım. Where were you yesterday? Mesela senin annen sana soruyor. Dün neredeydin diyor. Şimdi which option is wrong? Hangi seçenek yanlış diyor. I was at home. Evdeydim diyebilirsin. I was at the cinema. Sinemadaydım diyebilirsin. I was at the cafe. Kafedeydim diyebilirsin. I was born in Çorum. Çorum'da doğdum diyebilir misin?
Hayır hocam, ben Çorum'da doğmadım.
Tamam, nerede doğduğunu sormuyorum. Çorum'da doğdum diye cevap verilmez. Dün neredeydin? Dün Çorum'da doğdum. <laughs> Böyle bir şey olmaz ki yani. Dolayısıyla bu yanlış oluyor. Cevabımız D seçeneği Tonguç evladım benim. Şimdi konumuzu güzel bir şekilde öğrendik. Mutlaka düzenli ve düzensiz fiilleri de tekrar etmemiz lazım. Taktikli İngilizce kitabımızı açtığımızda burada Bookworms'la alakalı gördüğün gibi testlerimiz var. Test 1 ve test 2. Buradaki dijital sorularını mutlaka çözmeni istiyorum Tonguç evladım benim. Çünkü burada senin kitabında olandan daha fazla ekstra soruyu sana hediye ediyoruz ve soru çözümlerini de izleyebiliyorsun. Aynı zamanda yine bu stickerlardan faydalanmanı istiyorum. Zoru Bankası'na baktığımızda Zoru Bankası da yine Bookworms'la alakalı, yani kitap kurtlarıyla alakalı kısmı açıyorum. Hemen nerede? Holidays, Bookworms. Burada yine test 1'i çözmeni istiyorum. Burada yine dijital sorulara da girip bunları telefonla iniyor biliyorsun bu sorular. Oradan da çözersen daha keyifli olacaktır senin için. Son olarak da Dinamo İngilizce Soru Bankamıza baktığımızda Bookworms zaten geldi. Burada önce kelimelerimizi verdik. Bu kelimeleri güzel güzel çalış, bu kelimeleri güzelce öğren. Sonra burada kelime alıştırmalarımızı yaptıktan sonra yine ekstra dijital sorulara da ulaşman, takıldığın sorularda karekodu okutarak soruların çözümünü uzman hocalarından dinlemen senin için faydalı olabilir. 0'dan 6'ya sözelden de konu anlatımı çalışacak olan arkadaşlar mutlaka buradaki kelimelere de baksınlar. Bak, Bookworms'la alakalı burada tek tek gösterdi bak. Prepositions of place. Eşyaların yeri mesela kediyi kutunun içine koymuşuz, arkasına koymuşuz, yanına koymuşuz. Buradan da güzel güzel çalışabilirsin. Tonguç evladım benim. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yapalım, yorumları yollayalım. Diğer dersimizde görüşmek üzere Tonguç.